Ben de çok fenayım.
Efendim Kerem bir şey mi söyledin oğlum?
Ben çok fenayım.
Neden çok fenasın?
Ben de çok fenayım.
Aa, Kıvanç da hepiniz fenasınız.
Ben de.
E ben size nasıl baş edeceğim o zaman ya? Üçünüz de çok, dördünüz de çok fenasınız öyle mi?
Hiçbir yere dokunamazsın Berat.
Kıvanç sen de mi fenasın oğlum?
Olay Adresi zamanında gelsin.
Çok tatlısın.
Elektrik çarptırıyorum.
Kerem sen?
Elektrik sana, elektrik sana, elektrik sana.
Ne yiyorsunuz?
Mısır.
Sana, ana, ana.
Patlamış mısır. Mısır pat.
Kim pat kim patlattı mısırı size?
Sana. Babaanne şu an, babaanne şu an mutfakta.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş hem de. Ah, kıvanç geliyor.
Afiyet olsun. Kıvanç neredesin Kıvanç?
Anam koş küsmüş.
Neden?
Şimdi içeri gireceğiz. Seni muayene
Beni pişman ettirmeyin ha.
Başından yaralanmış.
Kıvanç buraya gelir misin? Kıvanç saklanmış mı? Kıvanç nereye gitmiş? Kıvanç nerede? Kıvanç'ı yakalayacağım. Kıvanç neredesin? Kıvanç neredesin? Perdenin arkasına mı saklanmış? Benim oğlum nerede? Benim oğlum nerede? Aa, göremedim. Doğa Kıvanç'ı gördünüz mü?
Hayır, yemeyeceğim ben Ferit. Yemeyeceğim ben.
Kıvanç neredesin oğlum? Göremedim seni. Evet, Kıvanç çıktı ortaya.
Ve şu an çorap yere atıyor çok pis bir şekilde. Gel bakayım.